Kendini ve pizzeria'yı pazarlama durumu çok önemli bir şey. Çünkü ben bunu nereden biliyorum? Yaklaşık bundan 1,5-2 ay öncesinde
Yaklaş biraz. Yaklaş biraz. Az bir şey daha yap. Biraz geri git. Tamam. Sürücünün helikopteri.
Da iş güç laf. Adam yok ya. What the fuck?
Sayın Hülya Sayılan. Kombiniz ne kadar?
Kulaklarım doğuştan.
Cidden mi?
Tabii.
Vay.
Kedisin mi?
Da mırnav.
Ne?
Mırnav.
Abi deniz arası taklidi yapayım mı?
Mikrofonunuza doğru yapar mısınız?
Ha? Ne yapar mıyım? Anlamadım ki. Ya ben kaçırdım espriyi. Mamına kitska ya. Ben kaçırdım.
Bak çitleri kırdılar yine.
Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Kasten yapmadım.
Bir sıkılık malzeme çıkarabildim. Şu an iki sıkı oldu. Adım adım yapıyorum işte.
Tamamdır, okey.
Tamam.
Doğa söyledi de aracı serbestte.
Tamam biliyorum konuştum.
Tamam, hayır.
İnşallah beni.
Oğlum bu ağaçlar geldi geleli vurdu. Kuşlar var ya delirdi amına koyayım. Sanki benim yanımda bağır. Aa ne oluyor ne oluyor? <laughs> Çıldırdı lan.
Aşkım seni çok seviyorum ya. Canım sevgilim benim. Nasıl açıklayacağız bunu insanlara?
Abi vallahi herkes de aynı izlenim bırakmışsın. Ben
Hayır abi, mevzu bahis o değil abi. Bizde yukarıda Nizma mekanik vardı. Biz orada oturup
Allah belanı versin senin ya.
Aşağıda.
Haydar Allah.
Böbreğime kadar öptün ya.
Gerçekten.
Seni öpmedim, yalan söyleme.
Bro,
Öyle bir öptün ki çoğul öptün.
Şayze amına koyayım ya. Of.
Şimdi Ela arabayı al gel, ben sana kornayı da göstereceğim nasıl.
Tamam.
Bunun klibini almayız ama ortam.
Çekici, bu da çekicim.
Çok iyi, bir de kapıyı da koparttılar ya. Ben buna binebiliyor muyum?
Binersin.
Tamam dur. <laughs> Ama gitti.
Ha, sıçtın bizi. Hayır hayır hayır, yapma onu, yapma.
<laughs> Yap yap yap. Yap yap, git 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 git. <laughs> Git git git.
Nasıl gideyim oğlum ben? Ağzınıza sıçılacak şimdi.
Daha fazla acı yeme.
Acı yeme ha.
Aynen.
Ay.
Sen gördüğüm en mal adam olabilirsin ya.
One suspect down.
Yok.
Bir şey, hayır hayır hayır. Bok çuvalı. Bak ya.
Ben bak tonlamamdan anladım bence.
Doğru.
Peki kulaklar orijinal mi?
Daha anamın amından doğmalı kulaklarım var.
Ben gidiyorum.
<laughs> Kolay gelsin.
Peki peki.
Parkı kim lan Parkı?
Gene beklerim.
Parkı.
Gelirsem anamı...
Olur. Ananı da al gel.
Manyağa bak.
Götür şunu Highway lan, karakola gelmedim oraya. Bu yeni lan galiba bu geri, ben buraya hiç götürmedim. Ben de götürmedim. Şeyden gidelim. Tamam. Ne oldu oğlum? Denize düştü lan bu. Denize mi düştü?
Gelemedim.
Benim problemi. Oha! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Başım oldu.
En güzel kaza yapıyor abi. Ben de kaza yapıyorum abi. Ben de kaza yapıyorum. Şu an ağzımı sikmek lazım.
3. Şurayı denedim. 0 doğru. 0 3 0 6. Abi yapma. Yapma, kurbanın olayım. 0 yapma. Yapma. Yalvarıyorum yapma. Yalvarıyorum yapma. Dur. Ay ananın amını. Doğru. Ağzını sikeyim senin NPC. Takıldım kaldım burada da. Çıldıracağım ya. El çekeceğim. Gene yakalandım ya. Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal devrilip kalmışım bul.
Sen çık çık.
Beni alsana Atalay buradan. Arabamı park ettim. Motel var ya hoşuna.
Ona bir şok tedavisi uygulayacağım. Saldırmasın çünkü saldırıyor.
İnşallah efendim. Şuradaki saksıda. Ya şok tedavisi biterse?
Bitmez. Ananı.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Yeter.
Can aldım. Senin yüzünden.
Sağa doğru döndü.
Hayır. Hayır.
1 milyon çip bende değil ki tek oğlum. Cesur Mario benim toplam.
Almasın Tupac Vegas'ta öldü sen Karadağ'dasın.
Oha nereden geldi?
<laughs> Oğlum çok ama checkpoint alamadım. Çok iyi değil miydi? Çok iyi değil miydi?
Nereden geldi kafama, çok iyiydi.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor? Allahu Ekber.
Biliyoruz amına koyayım.
Wow wow. Pero ve ben açık erken gemide nem, ıslak her yer, kaygan yerler, her gün alem. Var bir kalem, dolu asker, geçemezsin. Surları lal, geri dönüp de gidemezsin. İstiyor onlar bitmedi bitmedi hala bak korkak. Bitmedi bitmez. Titriyor kaypak dizlerin üstüne çöktü bir yalvar. Çöktü bir diller. Hepsi çok oynak, götleri başları ayrı hep oynar. Ayrı bak hepsi. Var mı bir kaynağı bitmiyor paralar katlanır ancak. Katlanır alem. İzmir'de sancak uzanır göklere gösterin olacak. Uçurur 5 tane kasnaklı jiletler kuyrukta duracak. Boynuna takacak ardından.